Üçüncü soru. Bekir bahçe satın almak için kuraya katılmak istemektedir. Kurada satılmak için hazırlanan 3 arsa vardır. Her bir arsa kendi içinde en büyük alanla eş kare bölümlere ayrılmıştır. Kare parçalara her bir arsa için birden başlayarak ardışık numaralar verilmiştir. Bekir 3 arsa içinde yapılacak 3 farklı kuraya katılarak numarası asal sayı olan bir bölüm almak istemektedir. C arsasından numarası asal sayı olan bir kare gelme olasılığı A arsasına göre daha az, B arsasına göre daha fazladır. Buna göre C arsasının bir kenar uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi öncelikle A ve B'den kaç tane arsa olacak ona bulalım. A için en büyük alanlı eş kare dediği için bunlar EBOB'tur. EBOB bulmamız lazım. Dedik ki EBOB 30, 45 dediğimizde bunlar en fazla 15 gelecektir. Yani karelerin bir kenarı 15 olabilir. Peki kaç kare olabilir? Büyük alan bölü küçük alan yaptığımda dikdörtgen alan bölü bir tane karenin alanı yapıyorum. 2 çarpı 3'ten 6 tane. 6 tane bahçe oluşuyor. 1'den 6'ya kadar numaralandırılıyor. 1'den 6'ya kadar olan asal sayılar 2, 3, 5'tir. Buradan asal sayı olan bir bahçe gelme olasılığı o zaman 3 bölü 6'dan 1 bölü 2'dir. Devam ettim. B'ye geçiyorum. EBOB 15'e 20 yaptım. Bunların EBOB'ları 5'tir. Büyük alan bölü küçük alan yaptım burada. Şöyle sadeleştirdim. 3, 20'yi 5'e böldüm. 4, 12 bahçe geldi. 1'den 12'ye kadar numaralandırıldı. 1'den 12'ye kadar olan asal sayılar 2, 3, 5, 7 ve 11'dir. 2, 4, 5 tane var. 5 bölü 12. O halde benim C arsasındaki olasılık 1 bölü 2'den küçük olacak. 5 bölü 12'den de büyük olmuş olacak. Dedik ki bu olasılığa x dersek 1 bölü 2'den küçüktür. 5 bölü 12'den büyüktür. C'nin bir kenarı hangisi olabilir demiş. Burada D seçeneğindeki 21'i aldığımızda EBOB 6'ya 21 dersem bunların EBOB'ları 3'tür. Büyük alan bölü küçük alan yapıyorum. Sadeleştirdim 2, sadeleştirdim 7, 14 geldi. 1'den 14'e kadar olan asal sayılarımız 2, 3, 5, 7, 11 ve 13'tür. Dolayısıyla tüm durum 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de asal sayımız var. Sadeleştirdiğimizde 3 bölü 7 geldiğini görmekteyiz. Peki 3 bölü 7 sayısı buradaki sayıların arasında mıdır diye bakacağım şimdi. Ortak payda olarak 84'ü seçiyorum. Burada dedik ki 5 bölü 12, 1 bölü 2 ve 3 bölü 7 kesirleri var. Bunu 7 ile genişlettim. Bunu 42 ile genişlettim. Bunu da 12 ile genişlettim. Burası 7 kere 5'ten 35 bölü 84. Burası 42 bölü 84. Burası da 36 bölü 84. Gerçekten bu değer 35 bölü 84 ile 42 bölü 84 arasındadır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.